Neyle oynuyoruz bu sefer? Şişeciyle mi oynuyoruz?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, biz bunlara isimler taktık Mert'le. Hepsinin farklı farklı isimleri var. Evet, hantal robotumuz hantal hantal ilerlemeye devam ediyor. Ona sıkmayacaksın ya, buraya, kutuya. Kutuları patlatalım. Oo, benim arkadaş gitti. Ya hantalım ben, hantalım, beni bekle. Var mı buralarda bir şey acaba? Korkuyorum. Bir de tek başıma kaldım.
Hani Poco, Poco ya maşallah.
Poco ile güzel oynamıştık ama, değil mi?
Poco herkesi öldürüyor. Baksana Promo'yu beni öldürmüş.
Oo. Ben de Poco'yu öldürdüm.
Birinci sıradayız.
Devam.